Gereksiz atar yapmak. Paranormal bir tabut şakası.
Bura var ya çok tehlikeli ha.
Aşkı tarif edebilir miyim? Aşk.
Destur destur bismillah okuyun üfleyin lan.
Aşk güzel bir şey ya. Aşkı
Hocam! Hocam!
Tövbe stated. Tövbe stated.
Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz.
Selam. Hoş bulduk.
Arkadaşlar tapu şakasının birincisini çektim, bayıldınız. İkincisini çektim, bayıldınız.
Yo, izlemedim. İzlemedim.
Biz de üçüncüsünü paranormal bir şekilde, değişik bir şekilde yapalım dedik. Aşırı güzel, efsane bir video oldu. Ama biz bu videoya çok uğraştık, çok emek verdik.
Hadi bakalım.
Siz de bu videoyu beğenirseniz bir like, bir aboneyi esirgemeyin. Instagram adresim aşağıda. Orada videoların çekim aşamalarını falan da paylaşıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
A abi akşam namazından çıktım, bunu buraya bırakmışlar.
Hayırdır hocam?
Kimse de geçmiyor buradan abi.
Hocam hayırdır? Selamun aleyküm.
Kardeşim akşam namazını kıldırdım çıktım buraya, burada
La hayırdır selamun aleyküm. Bir dakika, bu benim memleket değil mi? Ankara'dır kesin.
tabut var, içinde de biri yatıyor.
Allah Allah.
He, kalmış burada böyle, ben de başında bekliyorum, kimse de geçmiyor. Kim ki bu?
E hocam ne yapak?
Ay, çok korkunç.
Atak götürek mi o zaman camiye?
Ben böyle şeylerden çok korkarım.
Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Gel atalım mı arkadaşlar?
Abi arkadaki müziğe bak ya.
Atalım o zaman, arabaya götürelim hocam.
Bismillah, ama bismillah değil. Bismillah.
Bismillah deyin.
Atmışlar, ben ben akşam namazını kıldım
Ay.
Camiye götürelim.
çıktım. Ben bunu burada gördüm. Ben bir şey bilmiyorum.
Gömeceğiniz mi?
Yok ben bilmiyorum. Ben tam ben akşam namazını kıldım, buradan geçiyordum. Burada burada, burada yatıyor burada.
Abi böyle şaka mı olur ya?
Cenaze mi var içinde?
Yat, biri de yatıyor içinde.
Allah Allah.
Bismillah,
Neydi,
Allah Allah.
bismillah, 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 bismillah.
belediye mi aradı? Allah!
<laughs> Ya bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam!
Tamam.
Hocam bunlar ne hocam? Hocam!
Tamam, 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 tamam.
Abi şimdi bak bir dakika.
Hocam bunlar ne hocam?
Bir dakika. <laughs> Bir dakika bir şey diyeceğim. Yani olayın içinde olsanız büyük ihtimalle korkacaksınız. Hepiniz. Ben değil siz. Ben korkmam. Ben böyle şeylerden korkmam. Ama şimdi dışarıdan bakınca biraz komik durmuş. Dışarıdan bakınca biraz ilginç durmuş yani. Anlam veremedim pek. <laughs>
Tamam, tamam, tamam beyler, tamam, beyler, tamam.
Hocam! Hocam ne oluyor?
Biri de kurgu yazıyor. Nasıl kurgu? Ya nasıl kurgu olabilir? İlginç yani, kurgu olduğunu zannetmiyorum. Bence biri gerçekten tabutu unuttu orada. Ya da hani bu gelenler Azrail, Cebrail falan yani. Zannetmiyorum, kurgu değildir. Değildir.
Hocam!
Beyler çıkarın şapkayı, çıkarın abi, abi.
Hocam!
Şaka yapıyoruz abi, kamera şakası yapıyoruz.
Hocam! Hocam ne yaptın?
Kamera şakası yapıyoruz abi.
Bu ne lan? Ne oluyorsunuz lan? Va aman ağam bu ne lan?
Bunlar bizim arkadaşlar.
<laughs> Nasıl küfür
Çıkar şapkaları çıkar.
Ya bu saatte böyle mi olur?
ediyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar gitti, sizin ne yapalım onları?
Anam.
Ana <laughs> adamı da bıraktılar ya.
Niye bırakıp kaçtınız beni lan?
Baba şaka yapıyoruz ya. Kamera şakası çekiyorduk ya.
Kamera şakası mı?
<laughs>
Böyle şaka mı olur kardeş?
Yalnız oha seslere bak ya.
Altına
Böyle şaka mı olur kardeş ya.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Hocam!
Tamam.
Hocam bunlar ne hocam?
Oğlum bu ne ya? Harbiden yani
Hocam!
Tamam, tamam.
durduruyorum ama.
Şş, gençler. Gençler destursuz yerlere basmayın.
<laughs>
Gençler bunlar çok tehlikeli. Bunlar var ya aşırı tehlikeli. Kendinize de... Bura var ya bura ki şş. Bana bak bana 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 bak.
Ne? <laughs> Ya çocuğun dediği şeye bak. Ne diyor ona? <laughs> Diyor ya bir de ne diyor ona?
Bak bak bura var ya çok tehlikeli ha. Destur destur bismillah okuyun üfleyin lan.
Hocam! Hocam!
<laughs> Abi çocuk da nereye gittin? Dur bir bismillah.
Hey! Hey!
<laughs> Ya yemin ederim manyak bunlar ya. Konseptlere bak ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. <laughs> Adam yavaşladı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu.
<laughs> Uçmaya çalışırken ben. Oha! Abi bu ne? Siz kafayı mı yediniz? Ne yapmışsınız ya? <laughs> Gerizekalı ne yapıyor ya?
Lan! Lan manyak lan! Ve lem yulad ve lem yekun lehu.
Ay yuh ya.
Nereden geliyorsunuz arkadaşlar?
Kurgu olmadığını zannediyorum ama o da daha bilir.
Neyden?
Siteden.
Ne yapıyorsunuz sitede?
Sitede oturuyoruz.
Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah.
Ya şu arkadan çıkan şeyler olmasa da olurmuş yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Neyse, ilginç bir konsept olmuş da yani o arkadan şeyler de çıkmasaymış olurmuş. <laughs> Biraz şey durmuş yani, tuhaf durmuş.